Daha kaç lira lazım da? Bak
Evet.
tam liraya yaklaşıyor.
Gene az.
Kayalı'dan biri ters. Geçen sene bir posta sulama yaptık. Çiftçilerimiz faydalandı. Mısırımızı ektik, ayçiçeğimizi ektik. Herkes faydalandı. Ama bu sene maalesef bu kadar kurak olduğu için kışın da yağmur yağmadı. Kurak gitti. Yaz yağmur düşmedi. Barajımızı salamadık. Bölgemizde hayvancılık var. Çiftçilik. Hayvancılık yaptığınıza göre komşularımız mısır da ekiyor. Ayçiçeği. Bu sene mısır olmadı. Geçen sene gene komşularım biraz silaj yaptık. Faydasını gördüler. Bu sene ayçiçeği zaten verdiği 50-60 kilo veriyor. Geçen sene sulamada ben suladım mesela. 300 kilo aldım sulamada. Bir sulamada. Şimdi ne biçim suladığım yerde kara topraklarda 50 kilo. Yok bile belki 30 kilo.
Bu ay
Hep orada.
Bir gün açta kalmışlar, 8 tane balya yemişler, ölüyü bırakmışlar.
Bir daha kapadan mısın?
Şu ana kadar bu kadar geri çekildiğini görmemiştik. Bu sene olağanüstü bir kuraklık oldu. İlk kez karşılaşıyoruz yani bu şekilde. Bu sene tamamıyla göletimiz hiç salınmadı. Kimse de yararlanamadı. O yüzden hep havaya baktık yani. Göletin suyu eğer bol olsaydı bu sene 3 köyümüz yararlanıyordu. Hem de güzel bol bol yararlanıyordular yani. İnsanlar yüzü gülüyordu. Bereket verim oluyordu yani su olursa.
Ondan zaten olmuyor. Tamam mı? Çatlayınca toprak havalanıyor, su gidiyor.
Çatlayıp.
Bu yıl hiç suyu salamadık. Göletimiz istediğimiz suyu toplayamadı. Geçen yıl biraz toplamıştı. Üreticimize biz bunu saldık. Bir kez de olsa ama üreticimiz tabii faydalandı bundan. Yani ayçiçeklerinde 250-300 kiloları buldu. Mısır'da da koçan yaptıramadık ama en azından sılaç yapmayı başarabildik geçen yıl. Bu yıl hiçbir şey yapamadık.